Adalet ve Kalkınma Partisi seçimi kazanmak için P K K örgütüyle masaya oturmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin Sesi Partisi Genel Başkanı Ayhan Bilgen, A K P'nin Kürt sorununa ilişkin yeni bir süreç başlatabileceğini söyledi. Terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan'a dikkat çeken Bilgen, sürece onun da dahil edilmeye çalışıldığını düşünüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi de ikna edilmeye çalışılıyor, dedi. Türkiye'nin Sesi Partisi lideri Bilgen, A K P'nin Kürt sorununa ilişkin Öcalan'ın dahil edilebileceği ve M H P'nin de ikna edilmeye çalışıldığı yeni bir çözüm süreci başlatabileceğini söyledi. Olası sürecin aktörü ve muhatabı olarak görülen İmralı'nın, Kandil'in, H D P'nin farklı planları, arayışları olabileceğine dikkat çeken Bilgen'in açıklamasında, partiler üstü, kişisel siyasi hesapların üzerinde bir yere oturtabilirsek birlikte çözebiliriz. Partiler bu konuya kendi öncelikleriyle değil, ülkenin ortak yarasının tedavi edilmesi ekseninde yaklaşmalı ifadelerini kullandı. Çözüm anayasa. Sürece amaçsal yaklaşılması gerektiğini söyleyen Bilgen, sorunun nihai çözümü demokratik anayasa konseptidir. Anayasa şeffaftır, kapalı kapılar arkasında yapılmaz. Böyle olduğunda da kimse ülke bütünlüğüyle ilgili kaygısız da kalmaz, diye konuştu. M H P'nin doksan dokuz adımı. Ayhan Bilgen, M H P'nin ikna edilmesine ilişkin ise bin dokuz yüz doksan dokuz sürecine dikkat çekti. Bilgen, idamın kaldırılması konusunda doğru bir adım atan Milliyetçi Hareket Partisi, bugün de aynı tutumu takınabilir. Türk milliyetçileri hem cesur olmalı, hem de gerçekten ülke sevgisinin gerektirdiği özeni göstererek hareket etmeli, ifadelerini kullandı. Muhalefet tuzağa düşmemeli. İktidarın yeni bir süreç başlatması durumuna karşılık muhalefet partilerine de seslenen Bilgen, sorun yoktur, çözdürtmeyiz, konuşturmayız, dokundurtmayız modunda hareket ederlerse siyasi tuzağa düşmüş olurlar. İktidar bloğu da dönüp, yeniden kazanmak istediği Kürt seçmene, Millet İttifakı'nın Kürtler için söyleyecek sözü yok. Onlara umut bağlamayın diyebilir. Muhalefetin bu tuzağa düşmemesi lazım. Ama bunun yanında tersi ihtimal de yok mu? Türk milliyetçisi oy kaybetsin diye de denklem kuruyor olabilirler. Ülkenin çıkarları hepimizin siyasi hesabından daha değerlidir yorumunu yaptı. Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.